Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce eğer abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Yorum kısmında da düşüncelerinizi, fikirlerinizi belirtebilir, belirtebilir, isteklerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna tıklarsanız sevinirim. Bu videoda sevilen çift Mesut Özil ve Amine Gülşe hakkında, Amine Gülşe hakkında bilgiler vereceğiz. Öncelikle Mesut Özil hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Mesut Özil on beş Ekim bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Batı Almanya'da dünyaya gelmiştir. on numara mevkisinde oynayan Türk asıllı Alman futbolcu Süper Lig takımlarından Fenerbahçe'de forma giymektedir. Fenerbahçe'ye transferi çok konuşulmuştur. dokuz yıl boyunca Almanya forması giymiş ve çıktığı doksan iki milli maçta yirmi üç gol atıp kırk asist yapmıştır. Özil iki bin altı yılında doğduğu şehrin bir takımı olan ve Bundesliga'da mücadele eden Schalke sıfır dört'e transfer olarak profesyonel futbol kariyerine başlamıştır. Ardından iki bin sekiz yılında bir başka Bundesliga ekibi S V Werder Bremen'e transfer oldu. Almanya ile iki bin on Dünya Kupası'nda gösterdiği performans ile Ağustos iki bin onda La Liga takımlarından Real Madrid'e transfer olmuştur. iki bin on üç yazında transfer döneminin son gününde Premier Lig takımlarından Arsenal'in kulüp tarihinde bir oyuncu için ödediği en yüksek bonservis bedeli olan kırk iki virgül beş milyon euro karşılığında bu takıma transfer olmuştur. Küçükken mahallesinde maymun kafesi diye adlandıran, adlandırılan futbol sahasında gece gündüz karda yağmurda sürekli arkadaşlarıyla top oynayan Mesut, futbola bin dokuz yüz doksan beş yılında Westfalia sıfır dört Gelsenkirchen takımında başlamıştır. üç yıl bu takımda oynadıktan sonra Teutonia Schalke Nord takımına yazılmıştır. Bir yıl bu takımda oynadıktan sonra bir yılda Falke Gelsenkirchen takımında oynamış. iki bin yılında babası Rot-Weiss Essen altyapısına yazdırmıştır. Almanya'nın köklü takımlarından olan Rot-Weiss Essen, gençlere verdiği forma şansı ile bilinmektedir. Öyle ki on altı yaşında Mesut'u A, Mesut'u A, A genç takımlarında oynatmaya başlat, başlattılar. Sonra o dönemde Alman ikinci Liginde oynayan A takımda oynatmak için profesyonel sözleşme teklif ettiler. Ancak babası teklifi reddetti ve oğlunu Schalke sıfır dört takımının altyapısına götürdü. Schalke sıfır dört gençler takımında bir yıl kadar top koşturduktan sonra ve Bayern Münih'e iki bir yenerek gençlerde Almanya şampiyonu olduktan sonra o dönemde Schalke sıfır dört başkanlığını yürüten Gerhard Rehberg, Mesut Özil'i yakın dostu olan Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'e götürür.
O tarihte Galatasaray Başkanı Özhan Canaydın ile görüşüp futbolcuyu idmana götürmek götürmüş ancak yöneticiler bu çocuk çok cılız, solucan gibi, bundan futbolcu olmaz, denemeye bile gerek yok demiş. Bu sözünün üzerine Beşiktaş'ın kapısını çalmışlar ama onlar da futbolcu tipi yok diyerek benzer bir tavır sergilemiş. Bu yaşananlardan sonra Fenerbahçe'nin yolunu tutmayı cesaret edememişler. Türkiye macerası başlamadan biten Mesut on iki Ağustos iki bin altı tarihinde Schalke sıfır dört ile profesyonel kontrat imzalamıştır. on yedi yaşında Bundesliga'da top koşturan Mesut'a en büyük destek aynı takımda oynayan Altın Top kardeşlerinden gelmiştir. Kendi sözleriyle on yedi yaşında Bundesliga'da formaya, formaya giy-, giy-, giymeyi başlıyorsunuz. Bunun ağırlığını kaldırmak kolay değil. Halil de Hamit de bana bu dönemde abilik yaptılar. Halil ve Hamit Altın Top kardeşler benim için büyük şanstı demiştir. Amine Gülşe hakkında röportajlarından bir kesit sunacağız sizlere. Amine Gülşe iki bin dört, iki bin on dört Türkiye Güzeli Amine Gülşe Denk, Denkmenk markasının yüzü olmuştur. Bu sezon reklamlarda göreceğimiz Gülşe hayatının sinema filminde oynamak olduğunu, hayalinin sinema filminde oynamak olduğunu söyledi. Ünlü futbolcu Mesut Özil ile aşk yaşayan güzel manken, oyunculuğu, gelecekteki hedeflerini ve kendisi hakkında merak edilenleri röportajında anlatmıştır. Bu aralar neler yapıyorsunuz sorusuna Amine Gülşe bu yazı keşfetmekle geçirdim. Benim için çok keyifliydi. Pek çok yeri keşfederek yeni renkler ve yeni insanlar tanıdım. Gittiğim her yerde oyunculuğuma katkı sağlayacak kişilerle iletişime geçme şansım oldu. Oyuncu olarak ayak bastığım yerlerdeki bu kişilerden ve oluşumlardan yararlanıp besleniyorum. Hayatıma sürprizlerle dolu bir sezona merhaba dedim. Tescilli bir güzel olarak size sormadan edemiyoruz. Size göre güzelliğin tanımı nedir sorusuna şöyle cevap vermiştir. Öncelikle hayatımda herkes gibi ailenin anlamı benim için çok özel ve değerli. Annem küçüklüğümden, küçüklüğümden beri gerçek güzelliği insanın kendi ruhunda taşıdığını öğretti. Aileniz size en başından itibaren neleri aşılıyorsa hayata da biraz o gözden, o perspektiften bakmaya çalışıyorsunuz. Güzellik her bireye göre farklı algılar yaratır. Fiziksel özellikler yerine göre önemli ama geçici. Bunu hiçbir zaman unutmamak gerekiyor. Hayatımda sadelik, samimiyet ve iyi niyet güzelliğin tanımıdır. Genç kızlara ne gibi tavsiyelerde bulunuyorsunuz sorusu, bulunursunuz sorusuna şöyle cevap vermiştir Amine Gülşe. Bir insanın hayatında olduğu gibi görünüp davrandığında her zaman kazandığına inanırım.
Genç kızlara öncelikli oldukları gibi karşısındakilere davranmalarını öneriyorum. Yaşlarına göre hareket edip doğal ve yalın olmalarını, okuyup araştırmalarını ve hayata karşı saygı dolu olmalarını öneriyorum. Ekonomik özgürlüklerini kazanmak için çok çalışmalı, fark yaratacak adımlar atmalı, topluma ve ülkesine faydalı bireyler olarak başkalarına örnek olmalarını tavsiye ederim. Kendinizde beğenmediğiniz bir yeriniz var mı sorusuna ise her zaman pozitif düşünen ve kendisiyle barışık olan biriyim. Gerçekten bu açıdan kendime hiç dikkat etmedim. Hep iç güzelliğin dış güzellikte daha çok önemli olduğuna inan- inananlardanım. Oyuncu olabilmek için güzellik ne kadar önemli sorusuna, güzellik olgusu oyunculukta sizi bir yere kadar taşıyabilir. Daha başarılı ve sürdürebilir bir kariyerinizin, kariyerinizin olmasını istiyorsanız sadece güzelliğin yeterli olduğuna inanmıyorum. Tabii ki seyirci yakışıklı erkekler ve güzel kadınları ekranda görmek istiyor. Bunun üzerine iyi bir oyunculuk eklerseniz ayrıcalıklı bir durum yaratabilirsiniz. Oyuncu olarak mı devam etmek istiyorsunuz sorusuna, evet, ben oyunculuğu çok seviyorum. Başrol oyuncusu olarak yer aldığım iki dizi bana çok şey kattı. Oyunculuk uzun ve derin bir yolculuk. Yıllardır gördüğüm ise oyunculukta hangi yaşta hangi profesyonellikte olursanız olun her bir karakterin size farklı bir deneyim yaşattığıdır, kattığıdır. Mesleğimde her yeni bir adım attığımda yeni bir deneyim yaşadığım, yaşadığımı ve yaşadım ve öğrendim. Amacım, amacım oyunculuk kariyerimde kendimi daha çok geliştirip uluslararası platformda da ilerlemek. Size gelen dizi tekliflerini seçerken neye göre karar veriyorsunuz sorusuna, senaryoyu okuduğumda aldığım hissiyat, karaktere karşı hissettiğim bağlılık karar vermemde en önemli noktalar. Peki Mesut Özil ile evliliğinizde neler yaşıyorsunuz sorusuna şöyle cevap vermiştir. Her şey güzel ve keyifli gidiyor. Hayalini kurduğunuz aile tanımı nasıl peki? İsveç'te büyüdüğüm için aile ve ilişkilerin değeri benim için çok büyük. Türkiye'ye gelen, gelen kadar hep içinizde bir vatan özlemi, gelene kadar hep içinizde bir vatan özlemiyle büyüyorsunuz. Aileme benzer, benzer özünden asla uzaklaşmadan, topraklarına yabancılaşmadan gelenekçi bir Türk ailesi nasılsa aynı, şek- aynı şekilde kalabalık bir yuvam olsun isterim. Sektör kıskanıldığınızı düşünüyor musunuz sorusuna ise zor bir soru. Kıskançlık diye adlandırmayalım ama herkesin yüzde yüz sevdiği birisi yoktur. Önemli olan ise bu duruma hayatın her alanında saygı duymak gerekiyor.
Mesleki kariyerinizdeki hedefinizde neler var sorusuna ise Amine Gülşe şöyle cevap vermiştir. Güzel ve anlamlı bir sinema filminde oynamak istiyorum. Gelen teklifler içinde şimdilik hayalimdeki senaryoyu yakalayamadım. Uluslararası başarılar hedefliyorum. Bunu başarmak için ise oyunculuk eğitimlerine ağırlık verdim. Hem ülkemizde hem de yurt dışında bana ilham verecek ve kariyerime katkı sağlayacak eğitimleri takip ediyorum. Sizlere bu videoda Amine Gülşe ve Mesut Özil hakkında bilgiler verdik. Umarım bu bilgilerden bilmediğiniz bilgiler öğrenmiş ve memnun olmuşsunuzdur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olmadıysanız da abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, mutlu kalın ve sevgiyle kalın. Mesut Özil ve Amine Gülşe çifti gibi.